Selamun aleyküm. Maşallah, maşallah. Nasılsın? Sayın Vekilim, iyisiniz inşallah. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Sayın Valim, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl denk getirdik? Aynı yıl, aynı gün. Bir yıl sonra aynı gün. Bu kadar olur yani. Bilerek değil. Tamamen te tevafuk yani. <laughs> Evet. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun.
Yıl dönümünün gecesini idrak ettik. Hayırlı, mübarek olsun. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, kadın erkek her Müslümana ilim öğrenmeyi farz kılmıştır. İlim, kişinin kendini bilmesi, Rabbini tanıması ve yaratılış gayesini idrak etmesini sağlar. Bizim medeniyetimiz ilim medeniyetidir. Hepinizin bildiği gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk inen ayetler oku diye başlamaktadır. Estaizu billah. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insâne min alak. O insanı alaktan yarattı. Yani bugün ana rahmine yapışmış olan o insanoğlunun ilk nüvesi alak olarak isimlendirilmektedir. Ondan yarattı. İkra, oku ve rabbukel ekram. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. Ellezî alleme bil kalem. Kalemle yazmayı o öğretti. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Ve insana bilmediğini o öğretti. Bakar mısınız şu ayeti kerimelerdeki mananın yüceliğine? İşte İslam'ın ilim medeniyeti olduğunun en büyük ispatı Kur'an-ı Kerim'in ilk inmeye bu ayetlerle başlamış olmasıdır. İşte bu ayetlerle bize ilim elde etmenin Allah'ın adıyla ve onun rızası için yapılması gerektiğini haber vermektedir Rabbimiz.
Aziz müminler, İslam'a göre ilim sadece meslek, kariyer ve dünya kazancı için yapılan bir yarış değildir. Allah'ın öğrenilmesini emrettiği, Peygamber Efendimizin rehberlik ettiği ilmin temelinde hayatın merkezine Kur'an'ı yerleştirmek vardır. Mümin için bu şart. Allah'ın ve Resulünün sevgisini gönüllere nakşetmek vardır. Bilginin, hikmetin, ilmin, irfanın temelinde bu yatmaktadır. Yaratana hürmet eden, yaratılana şefkat gösteren bir anlayışı hakim kılmak vardır bilginin temelinde. Onun için Kur'an'da hikmet diye yer alır. Hikmet, bilgi. Şiddetin yerine muhabbeti, nefretin yerine merhameti, kin ve düşmanlığın yerine sevgi, saygı ve muhabbeti ikame etmek vardır. Muhabbet, imanlı, ahlaklı ve erdemli nesiller yetiştirmek vardır. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, Mushafları İnceleme Kıraat Kurulu Başkanımız, Rektörümüz, il protokolümüz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, hidayeti cümlemizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak Teala kılmış olduğumuz cuma namazını kabul eylesin. yirmi ay gibi bir kısa bir surede tamamlanmış olan bu cami-i şerifin açılışını bize gösteren Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Uzaktan yakından bu açılışa teşrif edenlerin cümlesinden Cenab-ı Mevlamız razı olsun. Muhterem Başkanımız, camimiz alanı genişletilmek suretiyle toplamda bin elli metrekareye çıkartılmıştır. Eski halini zat-ı halilerinizde biliyorsunuz. Dolayısıyla ilçemizin, beldemizin temel ihtiyacı bu şekilde karşılanmaktadır. Kısa sürede bitmesinde gayretleri olan ilçe müftümüze, belediye başkanımıza, hayır sahiplerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Sizler de geçen yıl vermiş olduğunuz söz üzere bu açılışa katıldığınız için, her yıl aramızda bulunduğunuz için ayrıca şükranlarımızı arz ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere camimizin inşaatında emeği geçen, sürekli takip eden Sayın Belediye Başkanımızla başlıyoruz. Sayın Başkanım buyursunlar efendim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Diyanet İşleri Başkanım, kıymetli valim, kıymetli milletvekillerim, hocalarım, rektörüm, çok kıymetli arkadaşlar, bugün burada bizlere nasip oldu. Evet, on dokuz ayda bugün saat onu çeyrek geçe inşaatımız bitmiş oldu. <clears throat> İlk hutbemizi Diyanet İşleri Başkanımız verdi ve Cuma namazı Diyanet İşleri Başkanı kıldırdı. Bu her beldeye nasip olmaz. Allah'ımıza şükürler olsun. Diyanet Başkanımızı ne kadar övsek, ne kadar sevsek azdır. Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. altmış ve yetmiş sene civarında eski bir camimiz vardı burada. O camide Mehmet Hocam görev yapmıştı. Mehmet Hocam çok insanlara dualar öğretti. Rahmeti da kavuştu, Cenab-ı Allah'ın rahmetine kavuştu. Allah'ım onu en güzel cennetine nasip eyle ya Rabbim. Sonra da Rüstem Hoca emekli oldu burada. Ve eski caminin olduğu yer, Allah kim bu arsayı verdiyse işte devam ediyor. Bu yeni yapılan cami onun devamıdır. Eskisi yenisi yoktur. O caminin yapılışı ve şu andaki yaptık, yapılan her şey bu milletin birlik ve beraberlikle oldu. Evet, belediye ve dernek el ele, halkla el ele vererek vallahi bilmiyoruz paralar nereden geldiğini, paramız yetti, arttı bile. Allah bin kere razı olsun. Allah verdiğiniz bir liranız milyarlar olsun inşallah. Cenab-ı Allah o bir dünyada karşınıza çıkarsın. Sözü çok fazla uzatmak istiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz.
İki saate bedel konuştunuz.
Ee, Sayın Valimiz ve milletvekilimiz tensip buyururlarsa efendim. Evet, teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımıza, muhterem Başkanımıza mikrofonu arz ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sayın Valim, kıymetli milletvekilim, çok kıymetli belediye başkanımız, değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, bugün çok mutlu bir ana birlikte şahitlik ediyoruz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şehirlerin en hayırlı, en güzel yerinin camiler olduğunu bizlere öğretiyor. En hayırlı yerin açılış merasimi de en hayırlı merasimdir. Bugün hepimiz bu en hayırlı, beldemizin en hayırlı merasimine şahitlik ediyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah. Öncelikle çok teşekkür ediyorum hepinize. Sizlerin büyük destekleriyle, gayretleriyle bu cami kısa zamanda tamamlandı. Geçen yıl böyle tevafuk tam da bugün, yani geçen yıl tam bir sene önce Cuma günü burada imişim. Başka açılışlar yapmıştık, başka camilerin açılışlarını yapmış idik. Hesaplamadık, tamamen Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle bugün burada camimizin açılışını gerçekleştirmiş olduk. Hacı arkadaşım, bu güzel beldenin güzel başkanı, değerli Mehmet Temel başkanımıza ben huzurunuzda özellikle teşekkür ediyorum. Onun gayretleri, onun teşvikleri, katkıları, maddi manevi destekleri ile ve sizlerin destekleriyle çok kısa zamanda bu cami tamamlandı. Biz çok cami açılışlarına katılıyoruz. on senede mi tamamlananı istersiniz? yirmi senede mi biteni istersiniz? Hepsi var. Bazen üç beş sene taş üstüne taş konmadan kalan cami inşaatlarının olduğuna da şahit oluyoruz. Ama bir şekilde tamamlanıyor tabii. Temeli atılan hiçbir caminin şimdiye kadar tamamlanmadığına da şahit olmadık. Ama kimisi böyle hızlı, Esenköy Camii gibi, kimisi de yavaş oluyor. Hızlı olmasında fayda var tabii ki. Hayırlı işlerinizde acele ediniz. Hadisi şerifinden hareketle bunu biz bugün yaşamış oluyoruz. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dünyada bir caminin, bir mescidin yapılmasını sağlayan mümine cennette onun karşılığı vardır buyuruyor. Ne güzel bir müjde değil mi? Bizler faniyiz. Kullu men aleyha fan. Herkes fanidir. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Herkes fanidir. Ve yebga vechu rabbike zülcelali vel ikram. Baki olan zülcelali vel ikram olan Allah'tır buyuruyor. Ama kulun da Unutulmaması için unutulmaz bir eser bırakması gerekiyor. İşte bizim unutulmamıza, bizim her zaman hatırlanmamıza ve ahirette azığımız olması için bu eserler birer vesiledir, vasıtadır. Üç kişinin amel defteri ölse de kapanmaz buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan birisi ilminden istifade edilen alimler. Ameliyle, yani her zaman ilmiyle amil olan ve ilminden istifade edilen alimler. İkincisi hayırlı evlat yetiştiren anne babalar. Üçüncüsü de insanlık için, millet için, milletin menfaati için hayır yapan hayır sahipleri. Sadaka-i cariye diyoruz buna. Yani bitmeyen sadaka, devam eden sadaka. Camiler işte bu sadakalardandır. Okullar bu sadakalardandır. Yollar, köprüler, insanlığa hizmet eden mekanlar, yerler hepsi sadaka-i cariyedir. İşte o sadaka-i cariye sahibi insanların da amel defterleri hiç kapanmayacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir müjdesidir. İnşallah bu cami nice yıllar içinde bol bol cemaati karşılar. Gençler, yavrularımız, çocuklarımız camilerimizde temel dini bilgilerini öğrenirler. Biliyorsunuz bizim yaz Kur'an kurslarımız camilerimizde oluyor. Geçtiğimiz hafta biten yaz Kur'an kurslarımızda üç milyona yakın şöyle çocuklarımız, gençlerimiz camilerimizde Rabbimizi öğrendiler. Rabbimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler. Abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, iyilik nedir, doğru nedir, dürüstlük nedir, yalanın kötülüğü nedir? Bütün bunları öğrendiler. İyilik yapmayı öğrendiler. Sevgiyi, saygıyı, sadakati, sabrı öğrendiler. Değerlerimizi öğrendiler. Yaz Kur'an kurslarımız ve Kur'an kurslarımızdaki eğitimlerimiz bir tür değerler eğitimidir. Aynı zamanda buna çok önem veriyoruz. üç milyona yakın çocuğumuz işte camilerimizde eğitim aldılar. Sadece yazın değil, hafta sonları buyursunlar. Hocalarımız camilerimizde çocuklarımıza yine temel dini bilgilerini hatırlatmak için bekliyorlar. doksan bin camimiz var ülkemizde. Her biri işte bu camimiz gibi fonksiyonel olsun, bir mektep olsun, sufle olsun camilerimiz. Minareleri Ezanları ebediyen yükselsin. Ne diyor Mehmet Akif Ersoy milli şairimiz? Efendim bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor. Onun başından okuyalım. İstiklal Marşı'nı çocuklarımıza ezberletelim. Ruhumun ilahi senden şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor. O yüzden işte minarelerden kıyamete kadar ezanlarımız hep devam edecek. Cenab-ı Hak bayrağımızı indirtmesin, ezanlarımızı dindirtmesin. Camimizin yapılmasında emeği olan herkesten Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun inşallah.
عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bugün yeniden yapılışının açılışını yapmakta olduğumuz Esenköy Merkez Camii'mizi beldemiz için, ülkemiz için hayırlı, uğurlu ve mübarek eyle ya Rabbi. Bu mabedin yapılmasında emeği geçenlerden sen razı ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu beldeden güzeran eyleyen, bu caminin ilk yapıldığı zamandan itibaren burada vazife yapmış olan hocalarımızdan, cemaatimizden, beldemizden ahirete irtihal edenlere de rahmet eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından bu açılışa gelen kardeşlerimizin de bütün geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin de dünya ve ahiretlerini mamur eyle. Ya Rabbi maddi anlamda imarına muvaffak kıldığın bu camiyi manevi anlamda da ibadetle, ilimle, kadın erkek, genç çocuk burayı doldurarak ihya edebilmeyi, imar edebilmeyi bizlere nasibi müyesser eyle. Bilvesile bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara edalar ihsan eyle. Ya Rabbi birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize kastedenlere fırsat verme. Ya Rabbi bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Bizleri, evlatlarımızı, neslimizi, zürriyetimizi iman üzere, istikamet üzere daim eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Efendim müsaadenizle efendim.
Sayın Valim, kıymetli kardeşlerim, camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Hak cemaatini bol eylesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim müsaadenizle. Efendim. Teşekkür ederiz efendim.